Amin. Herkes cevap veremez. Cevap zor. Allah dilini kimin açık tutarsa, konuşturursa o konuşur. Yoksa dünyada bülbül gibi olsa orada susar. Münker nekir geldiği vakitte hiç görülmedik tipler, şekiller. Korkunç gözlerden şimşek çakar gibi böyle ışık çakıyor. Adama elektrik giriyor sanki böyle. Bakarken dayanamıyor ki. Ödü kopuyor. Onlar başlıyorlar suallere. Rabbin kim? Rabbim Allah. E ben biliyorum onu. E biliyorsun da Allah'a taptıysan, sırf ona ibadet yaptıysan o sana nasip eder. Rabbi Allah. Ancak Allah Rabbimdir demeyi. Değilse münafıksan, dilinden dediysen, kalbe indiremediysen orada Rabbim Allah dedirtmezler sana. Ya onun için dinim İslam. İslam'a ne kadar uydun, ne kadar hizmet ettin, ne kadar kayırdın, kolladın, gözettin, dine ne kadar sahip çıktın. Yoksa dinim İslam öyle emanet elbise gibi olur mu? Ha, dostlar çok güzel cevaplar verdiler. Ee, Mevla'nın huzurunda Hazreti Ömer Efendimiz kabre iner inmez hemen Münker Nekir geldiler. Rabbin kim dediler. O da dedi ki ben size sorayım. Nereden geldiniz? Hadi bizden birinde böyle bir hareket yapsın meleklere bakayım. Münker Nekir'e bir he, durum bakayım de bakalım sana ne yapıyorlar. Ya kabrin ateş olur be. Zekeriya Beyaz diyor, kabir azabı yoktur. Bakalım ne yapacaklar ona. Canlı yayın yok ki oradan bir seyretsek. Var mıymış yok muymuş kabir azabı? Var mıymış yok muymuş? Ee, he. Hazreti Ömer dedi, durun bakayım dedi. Siz nereden geldiniz dedi. Arş'tan geldik. Arş neresi? Her gökler arası beş yüz senelik mesafede. Arş onların hepsinin üstünde. Son cisim. E dedi ki, siz arştan geldiniz, Rabbinizi unutmadınız da ben şurada bir, bir metre yerden geldim, gömüldüm. Ben niye unutayım Rabbimi de bana soruyorsunuz dedi. Bir de ondan sonra ne kopardı? Dedi ki meleklere, bir daha bu Muhammed ümmetinden sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten Efendimiz'den kaç sene sonra? on dört sene sonra falan gömüldü, Efendimiz'in yanına gömüldü. Radıyallahu anh. Bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden kabre girenlerin hiçbirine böyle korkutucu manzarayla sert gelmeyeceksiniz bir daha. Bir de şey verdi meleklere. İltimaton mu diyorsunuz, ne diyorsunuz? Ya adam olursan melekler seni dinler. Böyle dostların çok işleri var. Nesefi Hazretleri kabre indi. Melekler, ya Hoca Efendi, Fatih Altaylı'nın dediği gibi. E bunları nereden biliyorsun? Yani kabirde yanında değildin. <laughs> Ya Allah Allah. Tefsirler yazıyor. Tefsirleri okuyorum ben hep. Roman gazete okusam ben de bilmezdim.
Bunu Ruhul Beyan'da yazıyor. Nesefi Hazretleri dostlarına görünüyor. Evliyaullah'ın keşfi açık. Mezarın başında duruyor. İçeriği seyrediyor. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri gömülürken bütün Evliyaullah dolu. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri kabre veriliyor. Oradaki bir veli ne görüyor? Toprağa verilirken cennetten bir taht getiriliyor manevi tarafı için. Gözle görülen toprak. Taht getiriliyor. O mübarek tahta kabul ediliyor. Oradan iki tane huri edeple geliyorlar. Efendi Hazretleri, Rabbimiz bizi senin için halk etti, yarattı. Bekliyoruz da bekliyoruz. Sen anca teşrif ettin diyorlar. O da onlara ne diyor? Orada seyrediyor. Mezarda gömülme anında o zat seyrediyor. Kimi toprağı görüyor, kimi öbür tarafı görüyor, kimi perdenin arkasını görüyor. Efendi Hazretleri çok anlatırdı bu meseleyi. Nakşibendi Hazretleri ne diyor? Hurilere, benim Rabbimle sözleşmem var. Bana cemalini göstermedikçe, bir de bana intisap eden müritlerimi elimle cennete yerleştirmedikçe hiçbir cennet nimetinden istifade etmeyeceğim de. Ya! Millet tarikata giriyor, tasavvufa giriyor. Bunlar üşütmüş he? Ahirette görürsün kim üşütmüş. Yapayalnız kaldığın zaman alimin yok, mürşidin yok, üstadın yok, hocan yok, ihvanın yok, kardeşlerin yok. Tek başına kaldın ortada. Öyle mi? Bu şirket bu. Yeter ki yola girdin, yoldan ayrılma. Yani bu yol manevi yoldur. Evet. İşte onun için görüyorlar. Keşif ehli görüyorlar. Bir tane Evliya Allah'tan biri gömülüyor. Diğer veliler orada definde bulunurken hoca da kalktı, bir alim o zaman telkin veriyor. O veli gülüyor. Gülünce mezarlıkta gülmek büyük günahtır. O yanındaki müritleri anlıyorlar, bir şey var. Diyorlar Efendi Hazretleri, gülünecek yerde değiliz. Me- mezardayız. Niye güldünüz? Diyor ki Sübhanallah. Baktım gördüm ki diyor, bir ölü bir diriye telkin veriyor. Yani kabirdeki manen diri Evliyaullah'tan. Üstteki zahiri alim, Rabbim Allah de Peygamberim Muhammed dediği oradan söylüyor. Fakat ayaktaki telkin verenin kalbi ölü. Topraktaki kalbi diridir. He? Nesefi Hazretleri de kabre giriyor. Melekler geliyor. Sualleri soruyorlar. Bu da onlara diyor ki, nazımla mı cevap vereyim, nesirle mi cevap vereyim? Ne demek? Düz mü konuşalım, şiir mi söyleyeyim diyor. Melekler de şaşırınca diyorlar ki bir şiir söyle bakalım diyorlar. Hep böyle vurdu kırdı. Onlar da bıktı yani. <laughs> Dolu bozuk adam gidiyor her gün. Mübarek sen ne mübarek, ne rahat adamsın ya diyorlar. Millet düz konuşamıyor <laughs> sen. Sen bir de şiir söyle. Buyur söyle diyorlar. He?
Rabbi Allahu la ilahe sivahu ve nebiyyi Muhammedun ve Mustafahu ve diniyel İslamu ve fi'li demimu es'elullâhe affehu ve atahu. Ben mi uydurdum şimdi? Ben nasıl uyduracağım bu kadar güzel şeyleri ya? Efendi Hazretlerinden dinlemişim hep. Hep ondan. Ama o nereden? Kitaplardan. Kafadan atılır mı bir şey? Rabbim Allah'tır, ondan başka ilah yok. Peygamberim onun seçtiği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dinimde İslam ama amellerimde bozukluk var. Allah'ımdan affını ve lütfunu istiyorum diyor. E şimdi böyle diyen adama da gel şimdi. Tabii ki büyük veli ama herkesin kusuru olabilir. Kimse peygamber değil ama yine de ona tabii ikram ediyorlar. Ve Ebu Yezid el-Bestami Kaddesallahu aleyhi Hazretleri kabrine girdiği zaman kabrine girdiği zaman da ne diyorlar? Men Rabbuk. Rabbin kim soruluyor? Diyor ki ona sorun diyor. Ben Rabbime Allah desem neye yarar? Bakalım o bana kulum diyor mu? Mevla da cevap veriyor. O benim en seçkin kullarımdandır. Kabul edin. İşler böyle. Muhittin Arabi zaten mübarek vahdeti vücut. Allah'tan başka bir şey gördüğü yok. Her şey, her yerde Mevla görüyor. Onda makamları bir başka. O da Arapça sözü var. Tamam, onu Türkçe'ye çevirmişler. Meleklere diyor. Biz bizimle bizdeydik, biz bizimle bize geldik. Biz bizimle bizdeyken bizi bizden mi sorarlar? Ya, melek anlamıyor ki. Yani bu Evliyaullah bazı şeyler konuşurlarsa bazı melekler anlamazlar. Mesela Efendi Hazretleri çok anlatır. Talebenin biri ölüyor, medresede ders okurken men Rabbüke geliyor, melek Rabbin kim? O da diyor ki men mukaddem haberdir, Rabbüke muakhar müptedadır diyor. O da zannediyor ki hoca dersten nahiv sorusu soruyor. Mezara inmiş, haberi yok. İlim yolunda ölmüş. Size onun için diyorum, bu meclislere devam ederken, bu yolda sebat ederken çoklarını göremiyorum, gelmiyorlar. Yazık ediyorlar. Ölünceye kadar devam edilecek ki kabirde fayda versin. Men câehu'l mevt ve yatlubul ilm liyuhye bil İslam fe beynehu ve beynel enbiyâi fil cenneti derecetun vâhide. Kim öl ölürken, ölüm ona geldiğinde o kişi İslam'ı diriltmek için ama meşhur olmak için değil, hoca oldu desinler diye değil, İslam'ı canlandırmak için Allah'ın dininin ilmini tahsil etme yolundayken kime ölüm geldiyse cennette onunla peygamberler arasında bir derece oynar.
Ne yüksek derece. Şehitlerden üstüne çıkar ilimle uğraşanlar. Şehide bile onun faziletini ilim ehli öğrettiğinden. Onun içindir ki hiç bırakmamaya niyet edin. Ölünceye kadar ilim tahsilinde talebelik yapacağız inşallah. Ayet, hadis, zikir. Böylece Rabbimize kavuştuğumuz günde bayramımız olacak. İnşallah. Bazıları gibi en kötü günümüz olmayacak. En iyi günümüz olacak inşallah. Allah'ımız en iyi günümüzü son günümüz eylesin. En iyi amelimizi son amelimiz eylesin. Allahümme salli aleyhi. Sahbi ve sellem amin. Ya. Ya melek diyor ki ne diyorsun be diyor molla. Kendini kolla diyor. Men rabbuke diyor ona şimdi. Rabbin kim? O demesi lazım ki Rabbi Allah. Rabbim Allah. O diyor ki men mukaddem haberdir. Rabbuke mukaddem. Melek de anlamayınca diyor ya Rabbi bu ne diyor? Yani ne muamele yapacağız buna? Mevla buyuruyor ki onlar benim Kur'an'ımı, kitabımı anlamak için sarf, nahiv gibi ilimler, Arapçada ilimler tesis ettiler, tefsiri anlamak için Kur'an'ı. Onun için o sana o tefsir, nahivden cevap veriyor. O aynı Kur'an ilmindendir. Kabul et. Anladın? Mesele bu. Kabir ne diyor? Toprak ne diyor her gün sabah? Sesleniyor, nida diyor. Ben sorgu sual eviyim. Sorgu sual. Hazır olmak lazım. Cevapları hazırlamak lazım. Ama istersen kefene yazdır, istersen alnına yazdır, istersen eline yazdır. Kalbine nakşolmadığı sürece, İslam içine işlemedikçe senin orada gözün hiçbir yazıyı okumaz. İstersen de önüne böyle şeyler var ya mağazalarda. Çok zenginsen mezarına yaptır böyle geçit gibi geçiyor ya. Böyle ışıklı kırmızı camilerde falan. He, orada yazıyor böyle Rabbim Allah, dinim İslam, böyle yazdır oraya. Bakalım okuyabiliyor musun? Dünyada bozuk işler yapma, orada rahat hareket edersin.